Ha bu mukaddes çıkmış öyle mi? Çıkmış. Ben pek ihtimal vermiyordum ama Hı. çıkmış. Nasıl var? İyileşmiş mi? Kendine gelmiş mi? Ben görmedim. Yani Selin söyledi. Mukaddes'in eski halinde eser yokmuş. Yalan. Ha ben sana bir şey söyleyeyim. Hı. Bak bu karı değil bir ay, Ha böyle 100 yıl içeride kalsa bu düzelmez daha, bu düzelmez. Ha bunu kendisini böyle karantinaya alacaksın. Ya <laughs> ilahi Şevket ya, iyileşmiş işte. Yok sen inanma gene Ha bu mukaddes şeytanın yüzündeki sol bacağıdır anladın mı? Ya iyileşmiş Şevket. Yani yaşayacağız, göreceğiz. Ya siz görürsünüz de ben göremem tabii. Hmm. Ya. Şevket ya ne demek şimdi bu? Ula Meryem ha böyle tutuldum kaldım burada da. Sen geliyorsun da yani için biraz bir rahatlığı yani. Allah razı olsun. Yoksa bak ne edeceğim burada ben? Hiç kimseyi gördüm yok. Dünyadan haberim yok Meryem canım. Ya geleceğim tabii. Ben senin karınım. Ama gelip giderken çok korkuyorum Şevket. Hani biri peşime takılıp da seni bulacak diye ödüm kopuyor. Hani o yüzden böyle kırk yere girip çıkıyorum. Ha bir yandan bunun gerginliği, ne bileyim ben bir yandan yıllar sonra kavuştuk diye. Ya ne bileyim ben bu ayrılık. Ne bileyim ben Şevket ya yoruluyor. Ya Meryem ya Meryem Meryem. o canım. Ha bu böyle oldu mu ya? Ya bak 30 sene biz böyle ha bu anı yukarı hayalini kurduk. Ha dedik beraber olacağız dedik. Ha şimdi beraber olduk da başımıza gelin vardı. Biliyorum. Hep benim yüzümden oldu. Hep benim yüzüm. Şevket, ben senin karın olduğum için çok mutluyum. Ya sadece bu kaçak göçek durum bitsin istiyorum. Yani sen hem burada çok her şeyden mahrum kaldın. Bak en çok düğünü sen seversin, Ayfer'in <laughs> düğününe gelemeyeceksin. Yani çocukları, torunları söylemek istemiyorum. Hmm. Ya Meryem, Meryem. ben senden özür dileyim. <laughs> Canım benim. Allah'ım. Hayırdır reis? Dışarı çıkmak gibi bir niyetin yok herhalde. Ben? Sen ne diyorsun? Ha bu akşam kına gecesi yok mudur? E var. Ama sen o kınaya gelemezsin, olmaz. Olmaz mı? Ulan sen o kızı kimden aldın ha? Hava kızı ben verdim sana. Evet öyle de... ...seni tehlikeye atamam. Kına evin bahçesinde olacak. Ya bir gören olursa? Bu riski göze alamayız. Bu yüzden seni uyarmaya geldim. Ne olur kusuruma bakma. Ne olur. Sen o Kına'ya davetli değilsin. Hmm. Hani ev var ya söylediğin kınarın yapılacağı ev. Ha o evin kendisi benim evim olur da. Biliyorum, biliyorum ama senin için reis. Senin için. Ha. <laughs> tamam. Ne edelim? Gelmeyeceğiz o zaman. Peki, hazırlıklar tamamlandı mı? Ayfer beni hiçbir şeye karıştırmıyor. Kınayı kendisi yapacakmış. Bırak, bırak. Yapsın yapsın. Kendi yapsın bırak ama. Ne ettiniz bu senin kız meselesini hallettiniz mi? Onu da seninkiler hallediyorlar. Benim kim? Evet. E, Zeynep'le Fatih. Ha. Buna bak. Zeynep hani. E eh, tamam da. Bak sana bir şey diyeyim. Ha bu Fatih'e dikkat edin. Reis ben asıl Fatih'e güveniyorum. Hallederse o halleder. Öyle mi diyorsun? Öyle. <laughs> Haydi bakalım göreceğiz. daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.